Kadın değil misiniz? Topunuzun canı cehenneme!
Suzan kaçtı diye bozuldun. Bütün kadınları harcıyorsun. <laughs>
Kadınlar harcanmak içindir. Şşş! Sus, kes bakayım şu piyanoyu! Nereden geliyor bu çalgı sesleri?
Bu sabah çayıra çingeneler konaklamışlar, eğleniyorlar.
Buraya çağırın, burada oynasınlar! Asıl ben eğlenmek istiyorum bu gece.
Peribaşı kim burada?
Benim delikanlı.
Karşıki köşkten sizi çağırıyorlar. Orada oynayacaksınız, hadi toparlanın.
Bunu ben bilmem delikanlı, Halime bilir.
Halime mi? Halime sen misin?
Beğenemedin mi?
Beğenmeye niyetim yok. Sizleri çağırmaya geldim. Karşı köşkün sahibi istiyor. Orada oynayacaksın.
Başka sıkıntın var mı cicim?
Ukalalık istemez, bol para alacaksın orada.
Parayla senin gibi fasulye sırıklar oynar.
Doğru konuş ha! Zevzeklik edeceğine toparlan da gidelim.
Emredersiniz sayın minare hazretleri.
Bana bak!
Aa, sana bakmak için dürbün lazım. Yukarıda havalar nasıl?
Kapayacaksın şu çeneni ha?
Ya kapamazsam?
Bozulurum.
Aha, dikkat et, yedek parça yok. Sonra her tarafın bozulsa bize yazmaz hani. Karşında eli maşalı Halime var. Katlanmak istemiyorsan çabuk tayyar ol bakalım.
Sen tayyar olmak istemezsen yürü.
Çek şu ön ayaklarını be!
Çekmezsem ne olurmuş?
Haritada kaçacak yer ararsın kendine. Mübarek kafanıza laf sokmak için yumurta pişirir gibi tavamı kullanmak lazım.
Ah.
Hadi bakalım. Şimdi havalan da gidip sahibine benden bir selam sarkıt, Halime kimsenin ayağına gitmezmiş de.
Sıktın artık be, çekil başımdan!
Ama ne olur dinlesen.
Hani çingeneler?
Gelmiyorlar.
Bol para veririm demedim mi?
Çingenelerin kraliçesi kimsenin ayağına gitmem dedi.
Dağıtsaydın moruğun ağzını.
Pek moruk sayılmaz.
Ha, güzel mi bari? Sen ondan haber ver.
Şirretliği güzelliğinden baskın.
Gözündeki hatıra onun marifeti mi?
Hı hı.
Vay be! Hem güzel hem yumruğuna iyi ha! Vay canına, merak ettim şimdi. Hadi kalkın gidiyoruz! Görelim bakalım şu kraliçeyi!
Yürüyün, yürüyün bakalım.
Durmayın arkadaşlar, çalın! Bu gece benim gecem. Geceme neşe katılsın istiyorum. Neşe sizden, para benden. Kraliçe hazretleri nerede?
Arabasında.
Sayın kraliçemize selamlar. Basit bir kulunuz olarak yüksek huzurlarınızda eğilmeye geldim. Suçum büyük. Affı şahanenize mazhar olabilmek için ne yapacağımı bilemiyorum.
Ah, elimi tükürüklemekten vazgeç yeter.
Emredersiniz kraliçem. Yolladığım elçi size karşı büyük bir kabalık yapmış.
Bu deveden bülbül gibi ötmesini mi bekledin?
Oh, çok haklısınız kraliçem. Şahane dansınızı seyredebilmek şerefine nail olmak için dünyanın bütün bülbüllerini ayaklarınızın dibine sererdim.
Bak şimdi oldu, sen iyi ötüyorsun. Yolladığın minare tohumu yanlış telden çaldı, ondan yedi tavayı.
Ya ben?
Senin hatırın için oynarım. Hadi çalın bakalım, çalın da oynayalım!
Bir çingeneyim, hep göçebeyim, diyar diyar gezer şarkı söylerim. Falınıza bakar, raksımı yapar, aşksız yaşamam ben hep severim. Bir çingeneyim, hep göçebeyim, diyar diyar gezer şarkı söylerim. Falınıza bakar, raksımı yapar, aşksız yaşamam ben hep severim. La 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 la
Bu sefer size yürekten kraliçem diyebilir miyim?
Keyfin bilir.
Buraya seninle alay etmeye gelmiştim.
Kalayı görünce vazgeçtin anlaşılan.
Yo, şahane dansın beni büyüledi. Benim lokalimde dans etmeni istiyorum.
Sana bülbül dedik, yüz bulunca karga gibi ötmeye başladın.
Niye?
Halime senin o adi gazinonda dans eder mi hiç?
Benimki İstanbul'un en lüks yeri. Tam şanına layık. Ne istersen veririm.
Hiçbir şey istemem, kafamı ütüleme yeter. Hadi güle güle.
Fakat...
Güle güle dedik. Hadi gazlayın bakalım, hadi!
Hadi duymadınız mı? Gazlayın dedik. Hadi! <laughs>